Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'dayız. Roblox Brookhaven'da arkadaşlar dükkan açacağım. Biliyorsunuz ki ben bir keresinde e, otel açmıştım. Evde açmayı düşünüyorum. Satılık ev no nokta nokta. Hani o da olabilir mesela. Ben şu an dükkan ve ev e, şey yaparım, belki çekerim arkadaşlar. Şu anda ben dükkan çekeceğim. Dükkan açacağım arkadaşlar. Pizzacı mı olsam, dondurmacı mı olsam bir türlü karar veremedim ama benim en güzel sevdiğim şey tabii de dondurma olduğu için dondurma videosu çekeceğim arkadaşlar. Yani dondurmacı olacağım en kısa sürede ama evimi ben kendim yapacağım arkadaşlar. Çünkü o zaman herkes geliyor. Bu arada arkadaşlar okullar açıldığı için de ben e, fazla videoya aktif olamayacağım. Okullar açıldığı için tatilde bir sürü videolar çekmiştim ama maalesef ki çekemeyeceğim okullar açıldığı için. Arada bir çekerim. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bakın okullar açıldı, ben hala video çekiyorum lütfen. Hadi o zaman videomuz başlamadan önce, önce lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok öpüyorum ve seviyorum. Hadi o zaman videomuza şimdi başlayalım. Evet, şimdi propslarımı kaldırdım belki ihtiyacı olur diye. Şimdi ee, No otuz beş dolu mu? otuz beş dolu. O zaman biz de No yirmi dörde yaparız. Şimdi buraya hemen bir dükkan açalım. Nerede bu dükkan? Buralarda mıydı galiba? Bakıyorum arkadaşlar. Şu an. Hmm. Nerede bu? Ay. Dükkancı, dükkan hadi. Hadi bir dükkan. Heh, burada arkadaşlar. Evet. Ben ne olacağım? Ne olacağım? Tabii ki de dondurmacı arkadaşlar. Dondurmacı hem daha çok kolay. Zaten videonun başında söylemiştim dondurmacı olacağım diye. Evet. Yılbaşında arkadaşlar burada masalar yoktu. Ee, burada dışarıda falan masa yoktu. O yüzden pek de video çekememiştim. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Props'ta yeni şeyler geldiği için buraları da sandalyeler koyacağım. Şöyle mesela. Ee, nerede onlar arkadaşlar? Unuttum. Bakalım, hala bakıyoruz arkadaşlar. Bu muydu? Yok, bu değil. Ay kafam karıştı arkadaşlar ya. Bunlar da değil. Bunlar da değil. Hiçbiri değil arkadaşlar. Bu mu? Heh, evet buydu. Şöyle şeyler koyacağım arkadaşlar buraya da. Hop.
Hop koydum. Sonra bir de şuraya da şunlardan koyacağım arkadaşlar. Böyle şemsiyeli şemsiyeli. Güzel mi güzel. Belki bak bazı kişiler gelebilir arkadaşlar yani. Ondan dolayı şuraya da bir tane koyalım ama şundan koyacağım arkadaşlar buraya. Bir sürü olacak böyle. Evet tamam, burası da hazır. Gidiyoruz. Ay. Diyoruz ki arkadaşlar e, No yirmi dört dondurmacı. Hemen dondurmacımızı açalım. Evet. Nereden açıyorduk arkadaşlar? Ben her zaman unutuyorum nereden açacağımızı ya. Nereden açıyorduk? Allah'ım delireceğim. Heh, buradan. Evet. Aa bakın ne? E, pizzacı var. Fırın var. Bir de dondurmacı var. Ben tabii ki de dondurma diyeceğim. Arkadaşlar neden böyle böyleyken tam ekrandayken buralardan ateş çıkıyor? Çünkü buna yapıyorum. Arkadaşlar eğer yorumlara çok istiyorsanız bu balta koduyla boynuz kodunu hemen kısa bir video sürecinde bu balta ve boynuzun kodunu sizlere vereceğim. Yeter ki yorumlara yazın, isteyen var mı yok mu ona göre karar veririm ve bir videomda, kısa bir videomda sizlere onun kodunu da veririm tabii ki. Sonra arkadaşlar şuradan hemen şuraya diyoruz ki, ay diyoruz ki ne alaka ya, dur ha. Şundan lütfen sıraya giriniz diyeceğim. Çünkü sıraya girmeyen çok fazla kişi olduğu için arkadaşlar. Nereye? Şuraya diyeyim arkadaşlar. Bir de en küçüğünü kullandım. Bu ne alaka? Lütfen sıraya giriniz. Giriniz. Ne alaka ya? Giriniz. Tamam. Şimdi diyorum arkadaşlar chatten. Çok az mı kişi var serverda? Neyse bayağı bir kişi gelir herhalde. No yirmi dört e, dondurma yazdım arkadaşlar ya. Bakalım nasıl şeyler gelecek. No yirmi dört dondurma dedim ben bir kere. Hadi bakalım gelirler inşallah arkadaşlar ya. <gasps> Eğer gelmezlerse ben ne yapacağım arkadaşlar? Gelsinler de video batmasın Allah aşkına ya. Allah aşkına. Yazıp yazıp duruyorum vallahi arkadaşlar ve kimsenin geldiği var mı? Yok. <laughs> Yok yani. <laughs> İnşallah gelirler. Burası dop dolu olur. Evet arkadaşlar ilk kişi geldi şu anda. Ee, H G yazayım yani hoş geldiniz.
Ay ben aldım arkadaşlar. Hege dedim. Şunu da kapatayım. Hege dedim, yani hebe diyecek. Buyurun diyeceğim arkadaşlar. Buyurun dedim arkadaşlar. Ay. Buyurun dedim. Aa arkadaşlar çalışsın. O da şey tamam diyeyim arkadaşlar. Bu da çalışsın bu da. Ee, tamam. Sen ne yap? Sen temizlik yap. Temizlik yap. Temizlik yap. Ay hayır hayır. Garson olsun arkadaşlar. Garson ol, garson. Garson ol pardon. Sen garson ol. <laughs> Arkadaşlar ilk şeyimizi bulduk. Hadi bakalım. Garson ol. İnşallah olur arkadaşlar. Olmaz yani. Ne diyor? Garson ol. Garson ol. Garson, garson yazamadım ya. Evet, yazdık garson ol diye. Garson ol, garson. <laughs> Ne yok? Garson ol dedim arkadaşlar. Çünkü garson olsun. Bir yandan da temizsin. Temizlesin. Tamam. O zaman ben yazıyorum. Yazmaya devam ediyorum. yirmi no yirmi dört dondurmacı. No yirmi dört dondurmacı dedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, No yirmi dört yazmaya. Ama kimse gelmiyor. Hani bir tek kişi geldi. O da çalışmak için geldi ya. Dondur. Dondurmacı. No yirmi dört dondurmacı dedim arkadaşlar ya. Kimse gelmiyor. Öleceğim. Öleceğim. No yirmi dört dondurmacı, no yirmi dört dondurmacı, no yirmi dört dondurmacı, no yirmi dört dondurmacı, hadi. Hadi. Hadi ya. Gelsinler. Gelmemiş. Gel, gelsinler. Yazmaca. <laughs> Arkadaşlar yazmaca. Bekliyoruz ama hala gelmiyor. Ölmek istiyorum çünkü.
Gelmiyorlar abi. Gelmiyorlar. Arkadaşlar bir türlü gelmiyorlar. Şaka mı? Şaka mı? Şimdi ya bir insan gelir, hani bir ziyarete gelir en azından ya. Hiç kimse gelmiyor ya. <laughs> Kimse gelmiyor. Şaka mı? Kimsenin umrunda bile olmaması. Hadi. Yo, No yirmi dört dondurmacı. Hadi artık gelin şu dondurmacıya. Terk etti arkadaşlar. Evet, tek kaldım. Tek kaldım. Tek kaldım. <laughs> Yeter o, yeter o. Hadi artık No yirmi dört. Yeter, gelin artık ya arkadaşlar. iki saattir yazıyorum. Aha, müzikli bir yer arkadaşlar. Müzik var. Bakalım. Premium var. Yani premium var arkadaşlar bizim için. Alt tarafı bizim gibi premium var. Öyle. Ben şunu giyeceğim ya, vazgeçtim. Bunu beğenmedim. <laughs> Şimdi devam edelim. Devam ke. Bombacı. Hadi. <laughs> Ya gelmiyorlar. Allah'ım, çıldırmak istiyorum şu an. Arkadaşlar birileri geldi şu anda. Ve oralet var. <laughs> Ya ne diyorlar? Oralet bakayım arkadaşlar. Oralet neydi? Ben unuttum ama. <laughs> Yok maalesef dedik arkadaşlar. Evet, devam. Devam ki. Bombacı. yirmi olsun. yirmi T L arkadaşlar. Bir tane bu, e, bu lagun yirmi T L olsun. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Heh, verdi paramızı yine. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Şu parayı kasaya koyayım arkadaşlar. Dur, kasamıza koyayım şu parayı. <laughs> Şimdi hangi yerde kasa bu? Evin kasası nerede? <laughs> Ya ölmek istiyorum. Diğer odaya bakalım. Bu oturma yerini neden yapmışlar? Çok kafamda soru işaretleri var. Ama neyse. Şimdi burada kıyafet yeri var. Burası mı acaba? Çünkü hep böyle yerlerde olur. Aga be, yok. Arkadaşlar yok. Şimdi bu neymiş? Ay. Heh. Şimdi burada mı?
Buralarda gizli yer olur mu? Yok ya. Of ya. Neyse bunu koymuş gibi yapayım arkadaşlar. Ben de şunu atayım. Ha. Evet şimdi gidiyoruz. Gidiyorum. Ha? Efendim. Efendim. Efendim dedim arkadaşlar. Efendim. Ne dedi anlamadım. Anlamadım ne dedi. Ben istifa edeceğim. Niye la? Arkadaşlar istifa edecekmiş. Niye la? Arkadaşlar istifa etti. Benim işimi istifa etti. <laughs> Ağlıyorum şu an. Gitsin bahane. <laughs> Evet arkadaşlar, çikolatamızı yiyerek bu videoya devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar ev sattım, yani ev satılık videosuna gelmeni istiyorsanız hemen şundan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. O videonun eğer gelmesini istiyorsanız bunları yapın. Ona göre yani. Evet. Devam ke, pompa ke, bekliyoruz ke, pompa ke. Şimdi bekliyoruz ya, gelmiyorlar. Vallahi burada çıldıracağım, böyle döneceğim. Evet şimdi no yirmi dörtte dondurmacı vere. Böyle uzun bir şey olsun, yazı olsun ki insanların dikkatini çeksin arkadaşlar. Okey to. Hadi buradan bitiyor. Şimdi çikolataları basıyorum. Böyle daha iyi olsun diye. Neyse. <laughs> Çok ben şey yapmadım mı şimdi? Şuraya yazacağız arkadaşlar dondurmacı diye. Çünkü kimse gelmiyor arkadaşlar. Hemen yazalım. Nasıl yazacağım? Yazılmıyor arkadaşlar. Dur. Şuraya çıkıp heh. Hadi ya. Şey merdiven, bir dakika, merdivenle çıkarsak. Merdivenle çıkalım, iyi olur. Evet arkadaşlar, bir tane daha müşterimiz geldi. H G diyeyim arkadaşlar. H G dedim. Dedim. Evet. Evet. Kek alacaktım. Burası fırın değil ki dedim. Burası fırın değil ki. Kek var mı? Kek yok ki.
Dondurmacı. Burası dondurmacı dedim arkadaşlar. Evet. Cevap. Ya kek yok. <laughs> Kek yok ama. Kek yok. Dur bak. Kek yok. Burası dondurmacı. Fırın değil. Evet. Allah'ım bekliyorum. Bir tane dondurma alabilir miyim? Hangisini? Hangisi? Dedim arkadaşlar. Hangisi diyeyim daha doğrusu. Hangisi diyeyim? Bakalım. Ne yapacak? Hangisini istersiniz? Evet. Bu mu, bu mu, bu mu? Baltamla alırım hepsini. <laughs> E siz karar verin. Siz karar vereceksiniz. Siz karar vereceksiniz. Tat bakma var. Tat bakma var dedim. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bekliyoruz arkadaşlar hala. Alayım. Neyden alacaksın? Hangisi? Ya hangisi diyorum arkadaşlar, ne kadar troll bir şeyle şey yaptık ya, karşılaştık. Çok trollenmiş galiba bu arkadaşlar. Çok yani Roblox'a yeni başlamış da olabilir. Roblox silip tekrar da yüklemiş olabilir. Bilmiyorum artık. Hangisi? Tamam. Şöyle vereyim. Şöyle vereyim arkadaşlar. Müşterimize verdim. Şu an verdim arkadaşlar. Alır inşallah. <laughs> Alacak bugün. Heh, aldı. Evet. Bunu mu alıyorsunuz? Dedim arkadaşlar. Kaç olsun? O arkadaşlar çikolatalı olduğu için bayağı bir böyle ünlü olduğu için doksan T L olsun. Ee, doksan T L dedik arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şu e, bir tane Jake var ya arkadaşlar, o iki yüz T L. Hı. Teşekkürler. İyi günler.
Yine bekleriz. Yine bekleriz. Teşekkür. Gidebilirsin artık. <laughs> Gitmiyor arkadaşlar. Evet, gitti. Bence arkadaşlar bu kadar yeter diye düşünüyorum ben. Videomuz için like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Güle kalın.